Arkadaşlar Y S F günlüğüne hepiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Transformice Racing arkadaşlar Facecam video. Evet, Facecam arkadaşlar. Arkadaşlar size çok bakamayacağım, özür dilerim ve başlarım. Evet arkadaşlar, bugün tek başımayım arkadaşlar. Ee, böyle aslında Efe Emre var. Efe'nin kardeşi arkadaşlar. Çok sevdiğimiz söylenemez. Piçili oluyor bazen. İşte bu nedenlerle çok sevmiyorum. Arkadaşlar eğer buna üç like gelirse, üç like, üç like öbür facecam, bir daha facecam video çıkacağım arkadaşlar. Evet. Şuradan bölsek de keşke arkadaşlar. Arkadaşlar yakında da eğitici videom var. Evet arkadaşlar, bu ne olmayacak arkadaşlar? Unuttum söylemeyi arkadaşlar. Ne olmayacak? Bir arkadaşlar hileli şey mesela. Ben normal tırnağımın şu saçı almaya çalışırken bakın ne aldım yani, görüyorsunuz değil mi hileyi? Hilenin babası arkadaşlar, baba baba. Bir tane de şey var. Ee, adını unuttum. Bir site var. Onda da güzel arkadaşlar hile var. Bayağı hile var. Siz bin levelsiniz arkadaşlar. Şu an ben turun birincisiyim. Aha birisi geldi. Sorry. Şöyle diyeyim video. Oo, iki kişi geldi. Videoya gider misiniz desem giderler mi ki? Hadi. Dur, video gider misiniz? Evet, bakalım ne diyecekler. Kimine göre mantık çok, kimine göre mantık bol, kimine göre mantık çok. Bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen neden benim alamaz mısın? Tamam, alırım. R Arkadaşlar skinimi değiştirdim. Evet. Evet şöyle. Evet. Evet selamlar. Evet selamlar. Ee, video sesli. Video sesli. Kanaldır. Kanal. Kanal adresin arkadaşlar, kanal adresini de buradan söylemiş oldum. Y S F günlüğü.
Evet arkadaşlar, bakalım izler mi ki? Evet arkadaşlar, kısa bir video olabilir. Özür dilerim. Şu an abi size geliyor mu o ses be? Sayfanın adı ne? Y S F günlüğü dedim ya mal. Özür dilerim buradan izliyorsan. Y S F günlüğü. Evet. Bir dakika. Tamam. Faceli yazayım dur. Face. Faceli. Evet arkadaşlar. Bak şöyle bakayım. Beni görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar sizi bekledim. Bitti videoyu kapat. Motorun galibi olmuş pro yani. Kimine göre mantık çok. Kimine göre mantık yok. Kimine göre mantık çok. Kimine göre mantık nedir de bireyimi oynuyor kendim. Kendim. Ve arkadaşım arkadaşım. Şu an size hiç bakamıyorum. Çünkü oyuna odaklanıyorum. Bunun da bir gitmek var ya. Sana demedim yazayım şöyle. Sana demedim. Sana demedim. Evet arkadaşlar, bu da Emre. Emre. Olur kendisi kime sana ne? Şimdi artık onu tag life edeceğim. Sana ne? Sana ne? Video. Tamam güzel. To, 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 to. Arkadaşlar tag life şarkısı koymazsam ayıp olur burada. Arka montajlı videolarımızı hatırlat buradan. Devamına koy.
Dur sana demedim. Özelden konuşu. Ya yanlış anladı ya. Kız erkek mi onu da bilmiyorum. Yanlış anladın ya. Videoyu le çok üzül. Abi şimdi olmadı ki ya. Hep sustum sustum. Allah Allah arkadaşlar, facecam inşallah görünüyordur. Tam bazıları var hain köpek. Elini biri Evet, onlara da haber vereceğim. Gel diyeceğim, videoyu izle. Senin hakkında bahsettim. Oo kanki benim hakkımda bahsetmiş ama gerçekte sürpriz var. Bilmiyor ki sürprizin ne olduğunu. Eğer like atarlarsa beni çok ama çok sevindirmiş olursunuz. İki saniye like atmak bu kadar mı zor be? Like'ına like atarım işte. Bu be. Uy. Hemen şöyle bir gidelim. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. yedi dakika olmuş video. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, evet şöyle like atmayı, arkadaşlar şuradaki şeye tıklayarak arkadaşlar, bilmiyorum koyar mıyım, abone olmayı. Hoşça kalın ve bay bay bay. Bye.